Arkadaşlar, bugün abim Brawl Pass aldı. Ay Plus aldı. Ben bu yok Pass aldım. Ama çekmeyi unuttuk. O yüzden bunu çekiyoruz.
Düzgün konuş ya.
Neden?
Melodimiz yok ya. Değiştir ya.
Ben de Meg'le değiştireceğim.
Direkt açalım. Buradan da melodiyi açmış oluyoruz. Melodi. Melodi nasıl açayım ha? Melodi. Melodiyi açtık arkadaşlar.
29 tane abimin şey oldu. Gizemli.
Efsanevi geliyor.
Chest.
Chester. Aga çok seviyorum ya. Şimdi buradan Brawl Pass'lerimizi iyi oyuncu ünvanı aldık buradan.
İyi oyuncu şey. Ve efsanevimizi açıyoruz. 1, 2,
Bu videoya bayağı like gelmesi lazım yani arkadaşlar. Açalım.
3. Ne çıkıyor, ne çıkıyor?
Ne çıktı? Surge kostüm.
Ama en kötü.
Heh.
Devam.
El yapımı Surge geldi arkadaşlar.
Şöyle kredimizi ve kredi paramız ve kredi ve
Şimdi şöyle kredilerimizi alırım. Oğlum bizim bayağı paramız oldu. Şimdi Melody'nin Brawl Pass kostümünü, Brawl Pass Plus kostümünü alıyoruz. Ne mi?
bir tane daha olması gerek.
Kırmızı beyaz Melody.
Bir tane daha olması gerekmiyor mu?
Şimdi buradan mücevher hediyesimizi açıyoruz.
Oh my god!
Efsanevi geldi.
Abi benim şansım bugün acayip büyük. Birkaç saat önce.
Evet, Eymen bugün şu an. Az önce Eymen de yine efsane gelmişti. Aç Eymen.
Oğlum benim şansım niye bu kadar fazla lan?
Evet, Piper'a hiper şarj geldi ve Piper'ım artık hiper şarj oldu. Çok istiyordum lan. O mis mis gibi.
Ulan benim şansım sayesinde.
Oo.
Benim şansım sayesinde abim her şeyi alıyor. Bu nasıl bir şeydir ya?
Siyah yeşil Melody. Buradan.
Askere benziyor bu.
Evet bu arada. Biraz benziyor.
Aga be, aynı taklit.
Arkadaşlar siz de bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Yani o kadar şey yapıyoruz.
Ama eğer 50 abone olursa abi annemin başında soğuk su dökeceğiz. İnşallah.
Hadi devam ediyoruz.
Tamam, neyse boş ver. Daha var mı? Ha, bulut şeyleri var.
Uf, bayağı güzel ya. Ben önceden Brawl Pass almıştım.
Kaç?
Bayağı ödülleri açmıştım. O yüzden şey oldu.
Evet, ben de aldım. Ben de aldım ama abim kadar almadım tabii ki de. O kadar paramın gitmesini istemiyorum.
O buradan bir 10.000 elmas daha. Buradan bir 10 elmas daha.
Ve şuradan 5000 şey güç puanı.
Şurada 10 elmas var hemen. Onu da al.
Al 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 al.
Uf, bayağı paramız oldu lan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Ama acaba ben...
Güzel bir Brawl Pass. Güzel bir Brawl Pass Plus açılımı oldu. Görüşürüz.
Bye bye.